Ben Yiğit, maddi durumu iyi bir ailede doğdum ve her zaman ailemin ilgisini gördüm. Bu yüzden şımarık ve kibirli bir insan oldum. Ailem beni müzik kursuna yazdırıp İngilizce öğretti, bu da beni başkalarından üstün görmeme neden oldu. Lise yıllarında kuzenim Ladan bana aşık olduğunu açıkladığında, onu reddedip, başka kızların ilgisiyle yetindim ve bu da Ladan'la ilişkimizin kopmasına yol açtı. Üniversitede Gülay adında bir kızla tanıştım. Maddi durumumun farkına varmıştı ve buna rağmen ona aşık oldum. Ancak Gülay, rahat giyimi ve farklı düşünceleriyle annemin hoşuna gitmedi. Annem, Gülay'ın benim hayatıma uygun olmadığını söylese de ben onu dinlemedim. Evlenme kararı aldık ama Gülay'ın bazı davranışları, özellikle babama olan aşırı yakınlığı, beni rahatsız etmeye başladı. Evlenmeden önce annem ve babamla bu konuda birkaç kez tartıştım, ancak sonunda Gülay'la evlendim. Evliliğimizin başında birçok sorun yaşamaya başladık, özellikle Gülay'ın aile ilişkileri ve yabancı erkeklerle olan yakınlıkları beni rahatsız etti. Bir gün eve geldiğimde, Gülay'ın başka erkeklerle evde olduğunu ve onun beni aldattığını öğrendim. Gülay, maddi destek ve yalnızlık nedeniyle bu ilişkileri sürdürdüğünü itiraf etti. Boşanma kararı aldım ve bunu annemle babamla paylaştım. Babamın Gülay'la ilişkisi de ortaya çıkınca, her şey daha karmaşık hale geldi. Sonunda annemle zaman geçirip, yaşadığım acıyı atlatmaya çalıştım. Ladan'la yeniden yakınlaşmayı denedim ancak o, bana tamamen kırılmıştı. Artık kibirli ve her istediğini elde eden o genç değil, pişmanlık ve kırılganlıkla dolu bir adamdım. Anladım ki, hatalar geri dönülemez ve bazen bir yanlış adım, ömür boyu pişmanlık getirir.